Analiz EuroLeague programına hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Okan Baytın'la birlikte gündemi değerlendireceğiz. Tabii çok önemli bir gündem maddemiz var. Fenerbahçe Spor Kulübü, profesyonel erkek basketbol takımı ya da bildiğimiz adıyla Fenerbahçe Beko Türkiye Kupası'nı müzesine bir kere daha getirdi. İstanbul'a geri müzesine, Ataşehir'e getirmeyi başardı. Bu gerçekten önemli bir başarı. Fenerbahçe bunu, Fenerbahçe Beko bunu sanki biraz daha rahat maçlarla kolaymış gibi gösteriyor, gösteriyor ama gerçekten çok zor bir durum. Bu şekilde bir fikstürde, böyle bir programda, bu kadar maç yoğunluğunda e, aynı tempoyu, aynı performansı gösterebilmek herkesin harcı değil. Zaten diğer EuroLeague takımlarına baktığınızda Avrupa'da, lokal kupalarda birçok EuroLeague takımının bu başarıyı elde edemediğini görürsünüz. Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'yu bir kere daha kutluyoruz. Bu muhteşem başarı için muhteşem galibiyetler serisi ve devamındaki üstün performansıyla rakiplerine bir dakika bile galibiyet hayali kurdurmadan maçın başından sonuna, özellikle ezeli rakiplerini başından sonuna mağlup etmeyi başardı. Tekrar tekrar kutluyoruz. Bir kutlamada Alperen'e gidiyor. Alperen milli oyuncumuz All-Star gururu yaşattı bize. Bu da uzun bir aradan sonra, Mehmet Okur'dan sonra Alperen'in başarısını da bir kez daha kutlamış olalım. Ee, Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Volkan.
Şimdi tabii EuroLeague konuşuyoruz aslında biz burada ama tabii Türkiye Kupası'nı konuşmadan edemeyiz. Ee, son derece önemli bir şey. Fenerbahçe Spor Kulübü basketbol, erkek basketbol branşında da e, çok büyük hayaller kurduruyor bize. İlk semeresini bunun e, ilk hedefini gerçekleştirerek Türkiye Kupası'nı müzesine getirdi. İstanbul'a geldi. Şanlıurfa'da, kadim şehir Şanlıurfa'da güzel bir e, anı oldu. Müthiş bir serüven oldu. E, senin gözüne çarpanlar neler?
Bir kere e, şeyi söylemek lazım, hani küçümsememek lazım.
Hı hı.
E, hatta Obradoviç şey demişti, e, hatırlarsın belki, Türkiye Kupası'nın ne kadar önemli olduğunu şu an insanlar anlamıyor olabilir ama aslında burada kazanmak çok da kolay değil diye.
Hı hı.
Şimdi EuroLeague Final Four formatını düşündüğümüzde niye tek maçlık e, bir Final Four formatı var? Çünkü biraz daha sürprize açık olsun, o tek maçlık performanslarda değişik sonuçlar çıkabilsin diye.
Hı hı.
Şu an bizim oynadığımız kupa e, statüsü de, formasyonu da aslında buna müsait. Yani işte mesela Mersin Tofaş maçında Tofaş favoriydi, Mersin onu yendi. Efes Beşiktaş maçında e, Efes favoriydi, hatta on dört sayı öndeydi.
Hı hı.
E, Beşiktaş Efes'i yendi. Yani tek maçlık e, performanslarda o günün şartlarında aslında sürpriz sonuçlar çıkma ihtimali var.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe Beko Bahçeşehir maçında da Galatasaray maçında da, ki Bahçeşehir şu an e, o e, kaliteli kadrosuyla hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa'da adından oldukça söz ettiren bir takım.
E, yani silindir gibi geçti. Yani üç maçta da senin de biraz önce söylediğin gibi rakiplerine bir an olsun galibiyet umudu vermeden e, böyle bir dominasyonla e, ben turnuva oynadığımızı daha önce hatırlamıyorum.
Hı hı.
E, ve ben şu yorumu da yaptım dün. Fenerbahçe Beko uzun zamandan sonra, işte Obradoviç dönemi, o prime dönemden sonra ilk defa bu kadar e, domine ediyor oyunu. Basketbolu bu kadar tatmin edici, bu kadar memnun edici, bu kadar gurur duyucu bir hale getirdi Fenerbahçe basket, basketbol takımı sahadaki oyunu. E burada tabii başta koç e, Šarūnas Jasikevičius olmak üzere tüm takımı tebrik etmek lazım. E, maçın üç maçında, e, üç kırk dakikanın da her saniyesinde maçın içinde olup her topa atlayıp mücadele edip bir an bile savunmadan ödün vermeden e, harika bir basketbol oynattılar ve Fenerbahçe taraftarlarına e, şu an e, işte görüntülerde de olduğu gibi hem kendileri çok eğlendiler hem de Fenerbahçe taraftarlarına da çok güzel bir e, kupa hediye ettiler. Bence kupanın manevi değeri kadar sahada oynanan oyunun da e, Fenerbahçe taraftarını çok mutlu ettiğini düşünüyorum. Bir faydası daha oldu tabii ki bu turnuvanın. Baldwin tekrar takıma döndü ve takımda nasıl bir e, rol alması gerektiğiyle ilgili bazı ufak sinyaller de vermeye başladı. Diyelim istersen burada kupayı e,
Peki. Tekrar tekrar Fenerbahçe Beko'yu, e, profesyonel erkek basketbol takımımızı, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün e, çok önemli branşı erkek basketbolu Fenerbahçe Beko'yu tekrar e, kutlayalım. Niye uzun uzun söylüyorum? Çünkü Fenerbahçe bir spor kulübü ve bunu e, altını sürekli çizmek gerekiyor. E, büyük yatırımlar oluyor ama bir yandan da e, bu çok önemli değil. Pek çok yerde büyük yatırım oluyor ama başarı büyük yatırım anlamına asla gelmiyor. Hatta genelde gelmiyor. Bu organizasyon e, uzun süreçli, uzun soluklu bir organizasyon ve devamında da yükselerek devam ediyor. Bu sene e, bir de açıkçası o bahsettiğin dominasyon bize bazı büyük hayaller de kurduruyor. Bakalım o büyük hayaller derken EuroLeague'e dönelim. Şimdi EuroLeague'in genel bir değerlendirmesini yapıyoruz. E, gerek sezon öncesi, daha doğrusu e, iki bin yirmi dördün ikinci yarısı, yani e, sezonun ilk bölümü diyelim, ilk yarısı diyelim hatta belki de.
EuroLeague'in ilk bölümü diyelim. Evet.
İlk yarısı da diyebiliriz. E, bir de bugünümüze kadar olan dönemi konuşuyorduk. İlk bölümü biraz konuştuk.
İlk bölümde biraz daha hücum tarafında Fenerbahçe'yi değerlendirmiştik.
Hı hı. Şimdi biraz savunma yönü ve bazı oyuncuların bireysel performansları hakkında sözü sana bırakmak istiyorum.
Evet. Evet, şimdi e, ilk bölümde geçen haftaki yayında hücumda Fenerbahçe'nin ne kadar büyük bir değişim yaşadığını ve ne kadar e, istatistiklerle de e, kendini yukarı attığını göstermiştik. E, yani işte en çok sayı atan, en iyi e, hücum verimliliğine sahip, e, birçok konuda asistlerde en iyi üçüncü takım seviyesine gelmiş, asist top kaybı oranında birinci seviyeye gelmiş. Yani birçok konuda ligin ikinci bölümünde, ki burada şunu da bir, bir kez daha açıklamak istiyorum. Ben sezonu ikiye ayırdım.
Bir ilk on yedi maç, biz gerçi orada bir maç işte eksik yaptık Paris maçı ertelendiği için ve ikinci ondan sonraki dokuz maç.
Hı hı.
Ee, ve istatistikleri de ona göre ayırdım. İlk yarı performansı on yedi, ilk on altı maçtaki performansla ikinci dokuz maçtaki performans. Ama ikinci dokuz maçtaki performanstaki sıralamamızı belirlerken Euroleague'in genelindeki istatistiklere göre ayırmıştım. Şimdi savunma tarafını biraz detayına inmek için bir e, tablomuz var. Onu verelim. Onun üzerinden bazı yine sayılar üzerinden konuşmaya başlayalım. O da Fenerbahçe rakip performansının, rakiplerinin ilk yarı ve ikinci yarı performans farkları.
Evet.
Geçen hafta bunu Fenerbahçe için yapmıştık.
Fenerbahçe'yle oynayan takımların ilk bir yarı, ikinci yarısındaki performans farkı.
Evet. Evet, Fenerbahçe'ye karşı ne yaptıklarının göstergesi aslında. Mesela işte ilk yarıda, sezonun ilk bölümünde e, rakipler yetmiş dokuz nokta bir sayı atmışlar Fenerbahçe'ye ve bu konuda e, ligin altındalar. Yani Fenerbahçe en az sayı yiyen takım durumunda on yedinci sırada. Şimdi bu seksen bir nokta üçe çıkmış. Hatırlasınlar izleyenler, geçen haftaki programda artan sayı, bizim attığımız sayı on bir sayı yukarı gitmişti. Yediğimiz sayı burada yaklaşık iki sayı kadar yukarı gitmiş. Ama burada tabii yediğim bu ana resim. Bunun detayında aslında bir sürü bir şey var. Mesela çok ilginç istatistikler de var. Ee, iki sayılık isabetlerde bize en fazla basket atılan takım durumundayız şu an. Bu ne anlama geliyor? Sanki senin pota altın buna izin veriyormuş gibi. Yani boyalı alanı daha sanki iyi savunamıyormuşsun gibi görünebilir. Yani gidip birisi istatistik tablosunu açsa baksa iki sayılık atışlarda en çok kim basket yiyor diye baksa Fenerbahçe'yi ikinci sırada görecek. Bu tablonun ikinci satırında onu gösteriyorum. Hatta yüzdesine de bakarsan, e, o pardon deneme adedine de bakarsan en çok iki sayılık atış denemesi Fenerbahçe'ye yapılmış. Bu ne anlama geliyor? Sen sanki e, pota altını savunamıyormuşsun gibi bir de yorumlanabilir. Ama ben şöyle yorumluyorum. Diğer taraftan üç sayılık deneme atışların deneme sayısına bakalım. on dokuz nokta dört. Ligde on sekizinci sırada. Yani en az üç sayılık atış denemesi yapılan takım Fenerbahçe. Hı hı. Fenerbahçe orayı üç sayılık atış bölgesini öyle bir iyi savunuyor ki rakiplerini orada e, daha zor şutlara bırakıyor ki yani atmak zorunda kaldıkları şutlara. Gerçi orada yüzdeleri yükselmiş rakiplerin ama seçmek zorunda kalıyorlar. Yani çok boş bulmadan atamıyorlar çünkü hep üzerlerinde bir el var. Yani üç sayılık atışlarda savunma gittikçe iyi noktaya gidiyor. Yükselen rakiplerin yükselen yüzdesine rağmen.
Çok güzel haber. Bu başarının sebeplerinden bir tanesi olabilir.
Evet, şimdi e, sanki rakiplerin genel şut yüzdesi yükselmiş gibi görünmekle beraber bununla da ilgili ilginç bir istatistik var. Şimdi burası zaten benim bütün sezon boyunca anlatmaya çalıştım. Senin de sıkça sorduğun bir şey. Çok ilginç. Şimdi savunma reboundlarına, bu tablodaki savunma reboundlarının adetine bakalım. İlk sezonun ilk bölümünde yirmi üç nokta dokuz rebound vermişiz. Rakipler kendi potasının altında yirmi üç nokta dokuz adet rebound almış. İkinci bölümde yirmi bir nokta dört rebound almış. Düşmüş aşağıya.
Ve e, yedinci sıradan on sekizinci sıraya düşmüş Fenerbahçe'nin rakipleri alınan reboundlar sayısına baktığımızda. Şimdi bir alttaki istatistikte de bunu yüzde kaç, hani yüzdesel rebound diyorum ya ben hep.
Evet.
Yüzdede kaçıncı diye baktığımızda adette on sekizinci olan rakipler yüzdede kaçıncı biliyor musun?
Kaç?
İkinci. İnanılmaz bir istatistik bu. Adet anlamında en az adette rebound alan rakiplerimiz yüzde anlamında e, en yüksek yüzdeye sahip. Niye? Çünkü Fenerbahçe'nin şutları o kadar çok girmeye başladı ki orada oluşan rebound, e, toplam rebound adedi aşağı düştü ki biz hücum rebounduna girmiyor olmamıza ve rakibin savunma reboundlarının daha rahat alıyor olmasına rağmen adet anlamında düşük, yüzde anlamında yüksek bir sonuç ortaya çıktı. Ama bu e, bizim o hücum reboundlarına girmememiz, girmemizin etkisinden daha fazla bizim şutlarımızın isabet oranının artmasından kaynaklanıyor. Yani Fenerbahçe hücumda daha iyi bir hale geldiği için artık rakip kendi sahasında, kendi rebound pozisyonunda daha az rebound pozisyonuyla karşı karşıya kalıyor. Şimdi benzer senaryo hücum reboundlarında da var. Hücum reboundlarında da biz e, rakipleri, yani kendi potamızdaki reboundları çok iyi savunduğumuz için rakipler orada da iyi değil. Burada da sinyal güzel. Ama benim asıl Fenerbahçe'nin savunması ile ilgili bütün bu tabloda bahsetmeye çalıştığım bir tane bir konu var. O da asist top kaybı oranı. Şimdi ligin ilk bölümünde yüzde yüz yetmiş beş virgül dört yazıyor. Üçüncü sıradaymış Fenerbahçe'nin rakipleri. Yani en yüksek asist top kaybına sahip hı hı. takımlar Fenerbahçe'nin rakipleri olmuş. Üçüncü sırada. Yani yüzde yüz yetmiş beş ne demek? Yani bir e, top kaybına karşı bir nokta yedi asist yapmış hı hı. rakiplerimiz. İkinci bölümde ne olmuş? yüz yetmiş beşten yüz otuz dokuza düşmüş. Yani biz orayı çok aşağı çekmişiz. Rakiplerin asist top kaybı oranı bizim lehimize, onların aleyhine kötüleşmiş. Ve oradaki derece üçüncü sıradan on dördüncü sıraya kadar düşmüş. Şimdi burada birkaç tane daha şey var ama ben zamanında etkin kullanmak anlamıyla bir sonraki tabloya geçmek istiyorum.
Peki.
E, o da rakiplerin asist top kaybı oranlarının ilk yarı değerlendirmesi. İlk yarı kısmı uzun olan tablo. Şimdi burada e, şunu göstermek isteyeceğim izleyenlere. E, Fenerbahçe mesela Olympiakos'la oynamış. Bu tablo değil arkadaşlar. Şey, rakiplerin asist top kaybı oranları. Heh, evet bu. Şimdi mesela burada Fenerbahçe maçında Olympiakos yüzde kaç asist top kaybıyla oranlamış? Sezon ortalaması kaç? Buna bakar arkadaşlar detaylıca. Yani şimdi bu rakamların üzerinden tek tek gitmek istemiyorum ama genelde baktığında Fenerbahçe rakiplerinin sezon ortalamasından daha yüksek asist top kaybı oranı vermiş rakiplerine. Bu ne anlama geliyor? Rakiplerine organize olmuşlar hücumda. Savunmamız iyi görünmekle beraber asist top kaybı oranında sezonun iyi olan kısmı dahil çok da başarılı değilmişiz. Hatta bu tablonun altına baktığımızda bizim e, maçlarda yüzde yüz yetmiş beş olan ortalama sezonun genelinde yüzde yüz elli olmuş. Şimdi ondan sonraki tabloya geçelim. İkinci tabloya, yani ikinci yarıdaki kısma.
Buradaki farkı göstereceğim. Burada ortalama yüz otuz dokuzdan yüz elliye çıkmış. Yani yüz elli olan ortalama daha doğrusu yüz otuz dokuza düşmüş. Biz çok daha organize bir şekilde rakiplerin savunma hücumunu bozmuşuz. Hatta dediğim gibi müsait olduğu zaman arkadaşlar tabloyu durdurup baksın. Bütün sezon ortalamalarının aşağısına indirmişiz rakiplerimizi.
Hı hı.
Ee, bu, bu şu anlama geliyor. Sen aslında rakibine şut imkanı veriyorsun ama o şut imkanını o kadar zor veriyorsun ki, o kadar zor organize oluyorlar ki e, hem asistlere düşüyor hem de top kaybı oranı yükseliyor. Yani belki hücumdaki kadar yükselen bir performansımız yok ligin ikinci yarısında. Ama doğru stratejilerle, doğru savunma hamleleriyle Fenerbahçe savunma tarafında da e, işe yarar hale getirmiş. Zaten biliyorsun bir Partizan maçını kaybettik ligin ikinci bölümünde. Hı hı. Bir de son Panathinaikos maçını kaybettik. Hı hı. Onun haricinde bütün maçları olağanüstü de iyi oynayarak geçtik.
Bir hatırlatma yapmak istiyorum burada. Ee, bizleri ekranları başında izleyenlerin yanı sıra YouTube'dan da izleyenler, dijital mecralardan izleyenler de var. Ee, oradaki yorumlar kısmına Okan Bayşın'a soru yöneltmek isterseniz veya bu tabloların detaylarıyla ilgili farklı bir sorunuz varsa, farklı bir yorumunuz varsa, farklı bir katkınız varsa mutlaka yapın. Biz burada onu e, gündeme getirmeye çalışalım, getireceğiz de diyelim hatta. E, oradaki doneleriniz veyahut da sizin eklemek istedikleriniz, sizin katkılarınız da bizim programımıza zenginlik verecektir. Ve bunu tabii e, YouTube'dan veya dijital mecralardan bizim programımızı seyreden e, seyircilerimiz için soruyorum. Ve bence e, mutlaka siz de yorum yapın.
Benim ben çok keyif alıyorum.
Biz de burada onu konuşalım. Yani son bölümü o şekilde konuşabiliriz.
Evet, yani her, her seferinde bütün yorumları okuyorum.
Hı hı.
Yani çok fazla olmasa da olanlar hakikaten zaten onore eden şeyler de oluyor, o yorumlar oluyor.
Çok güzel ama yorumlar.
Şimdi takım anlamında baktığımızda aslında konuşacak belki burada üç saatimiz olsa üç saat boyunca konuşacağımız çok fazla detay var.
Evet.
Ama ben biraz da oyuncu performanslarına girmek istiyorum.
Peki.
Hangi hangi oyuncumuzda ne, ne tarz bir değişiklik olmuş onlara da biraz bakalım.
Güzelce bir vaktimiz var. Onu değerlendirelim o zaman o konuda.
Tamam. Şimdi mesela e, tabii ön planda bu oyuncu istatistikleriyle ilgili tablolara da geçersek arkadaşlar. Ön planda tabii e, bu bölümde tabii hep Nigel Hayes Davis'in e, takımın yıldızı olarak öne çıktığını düşünüyoruz.
Tamam.
Ama baktığımızda mesela Nigel'ın performansına baktığımızda attığı sayı neredeyse aynı. Reboundlarda ufak bir düşüş var. Verimlilikte ise bir puan civarında bir yükseliş var. Ama asist oranı Nigel'ın sıfır nokta sekizden iki nokta ikiye gelmiş. Marco'ya bakıyoruz, Marko Guduric'e. Hem sayısı yükselmiş, hem asisti yükselmiş, hem reboundu yükselmiş, hem verimliliği yükselmiş. Ligin ikinci yarısında aslında performansı en yükselen oyuncu hangisi diye baktığın zaman net bir şekilde Marko Guduric'in ismi orada çıkıyor. Hı hı. Sertaç için de yine benzer e, bir durum söz konusu. E, tabii burada tek tek oyuncuların üzerinden giderken şimdi Sertaç'ın e, Türkiye Kupası'ndaki performansını da gördük. Yani dörtte dört üçlükte başladı en son final maçında. Sonra iki üçlük kaçırdı ama.
Yani Fenerbahçe'nin hücum düzeninde Sertaç'ın ve Melli'nin o dış şut katkıları hücumu nasıl akışkan hale getiriyor ve Sertaç'ın burada ne kadar önemli payı var çok net bir şekilde görüyoruz. Ve belki de Sertaç'ın Efes'ten Barcelona'ya transferinden itibaren Şaras'ın ona bu kadar inanıyor olmasını ve ondan e, nasıl verim alacağını biliyor olmasını da bir kez daha izleyenlere hatırlatmış olduğu da diyebiliriz. Şimdi Tarık'la ilgili bir parantez açmak istiyorum. Tarık böyle bazı maçlarda sanki performansı çok iyi değilmiş gibi görünmekle beraber şu Tarık'ın e, tablosundaki asist oranına bir insanların dikkatini çekmek istiyorum. sıfır nokta dokuzdan iki nokta dörde çıktı. Ve dünkü maçta belki yine e, izleyenler artık Tarık'ın asistlerine dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Sahanın öyle bölgelerine öyle paslar veriyor ki e, tamamen bencillikten uzak ki yani son zamanlarda Tarık'ta böyle bir yüksek skor kapasitesinde gelmesi ve acayip zor şutları sokmakla beraber yükselen bir özgüven görülüyor. Hatta bu bazı e, yine sosyal medyada olumsuz derecede eleştirilere de uğradığını da denk geliyorum. E, yani bu çocuk büyüyor şu an. Hani ve daha yirmi iki yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında, kaç yaşında? Çok genç yani ve buralarda böyle bir şeyin olması da normal. Çocuk kendine güvenini sağlıyor. Yani bırakın eğer öyle hissediyorsa da öyle hissetsin. Ama e, şu asist ortalamasının sıfır nokta dokuzdan iki nokta dörde çıkması e, Tarık'ın oyunun her alanındaki savunmada ne kadar yukarı çıktığını da görüyoruz. Yani ne eşleşme problemi yaşatıyor, kısanın karşısında kalıyor, her bir şeyi yapıyor. Yani guard savunuyor. Tarık acayip bir performans sergiliyor. Şimdi Jagars var. Jagars bu hafta mercek altı konu e, programının konu olacak. Onu biraz oraya e, bırakalım. Ama tabii yine bahsetmemiz gereken isimlerden biri Devon Hall. Yani e, onu da çok biliyorsun ben e, beğenerek izliyorum ve onun da asist ortalamasının üç buçuktan dört nokta dokuza çıktığını görüyoruz. Şimdi bu tablonun tamamında Eric McCollum'u zaten birkaç haftadır konuşuyoruz. Eric McCollum'un da hani skor tarafında takımı ne kadar rahatlattığı ortada. Ama ben bir de bu tablonun içinden bir tane istatistiği alıp hepsini alt alta koydum. E, ve onu da e, izleyenlerle paylaşmak istiyorum. Asist sayılarındaki artış adı altında bir tane de tablo yaptım. Yani her oyuncumuzun asist sayısını ilk yarı ile ikinci yarıyı karşılaştırdım. Naci sıfır nokta sekizden iki nokta ikiye, Marco iki buçuktan dört nokta ikiye, Sertaç sıfır nokta sekizden bir nokta bire, Tarık sıfır nokta dokuzdan iki nokta dörde, Jagars iki nokta birden iki nokta üçe, bir Melli'de düşük, düşüş var. Yani ana rotasyondaki oyuncularda. Devin Hall'da üç buçuktan dört nokta dokuza. Şimdi takımın ruh haline, e, bench'e, dünkü maçtan sonraki sevinme şekline, maç içerisindeki birbirlerine olan iletişimine Bir dikkat çekmek istiyorum. Fenerbahçe takımı sezon içerisinde basketbolla büyürken aynı anda arkadaşlık, birbirine yardım etme, birbirinin basketinden keyif alma öyle bir noktaya geldi ki gözünüzün önüne getirin. Ben çok fazlasıyla bunu bu sezon yaşadığımızı hatırlıyorum. Sezon ikinci bölümünde. Ekstra pasın ekstra pası. Atabilecek durumda olan bir Marco mesela Nigel'a veriyor. O gün arka arkaya üç şut sokmuş Tarık kaldırıp Eric McCollum'a veriyor. Ve bu artık basket atmak kadar keyif veriyor e, Fenerbahçe Bekolu oyunculara. Bu asist sayılarından da gözüküyor. Oyuncularımızın hepsinin performansı bence yukarı çıktı. Bir tek böyle Bonzie Colson'ın sanki böyle biraz daha skor anlamında geri kaldığı düşünülebilir ama onun da en kritik maçlarda ne kadar rebound desteği verdiğini bir kez daha hatırlatalım ki hatırlıyorsun Bonzie Colson Mercek Altı programında da şey demiştim.
Tabii. Real Madrid.
Şaras'ın Bonzie'yi tercih etme sebeplerinden, transfer etme sebeplerinden bence birinci sırada rebound katkısı var diye. Yani her oyuncu aslında kendini tatmin edecek bir şeyler buluyor saha içerisinde. Dünkü maçta mesela birkaç tane de şey gördüm. Yine Khem Birch'ü mercek altında incelerken fazla ikili oyun oynamadığı ile ilgili bir yorumda bulunmuştum takımın. Dünkü maçta en az iki üç tane pozisyon vardı.
Tabii gitti.
İnanılmaz paslar geldi Khem Birch'e. Marco'dan geldi, Wade Baldwin'den geldi ve o da çok rahat smaçlarla bitirdi. O ikili oyunlar da oynanmaya başladı. Yani şunu tekrar altını çizerek söylemek lazım. Bu takım büyüyor.
Hı hı.
Bu takım çok zor bir challenge'ın içine girdi, yarışmanın içine girdi sezon başında. Başka bir oyuncu kadrosuyla, yenilenmiş bir oyuncu kadrosuyla, yenilenmiş bir oyuncu e, oyun mantığıyla bir yarışmanın içine girdi Koç Şaras. Hatta dedim kendini bu kadar riske atmayabilirdi. Sezon başında biz bunu konuşurken söylüyordum.
Hı hı.
Ama geldiğimiz nokta ki hep şunu da söylemiştim. Takımın potansiyeli o kadar yüksek ki bu performans değil şu an. O zamanlar performans değildi. Ama potansiyel o kadar yüksek ki geçen seneki takımın Final Four'da şampiyon olma ihtimalinin iki katı kadar bu takım Final Four'a gittiğinde şampiyon olma ihtimali var. Ve Şaras şampiyon olabilecek kadro kurmak için bu riskleri aldı. Belki oyuncu bazında baktığında herhangi bir oyuncu için olağanüstü de, demeyebilirsin. Ama bunu e, Şaras'ın oyun düzeni içerisinde onun kurduğu hücum sistemleri ve savunma sistemleriyle bir araya getirdiğinde bir hani saat dişlisi birbirleriyle tamamıyla dönmeye başladığında acayip bir makine çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Ve biz bu makineyi şu an Şubat'ta konuşuyoruz. Hala bir ayımız var playoff'lara. Mart ayı da geçecek. O Mart ayında neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Mesela önümüzdeki hafta EuroLeague tekrar başlayacak. Maccabi deplasmanıyla başlıyor. Biz önümüzdeki hafta Maccabi analizini yaparken bunlarla ilgili yorumlara tekrar döneriz. Ama dünkü Türkiye Kupası ve sezonun e, özellikle ikinci bölümündeki oyun ve istatistikler biraz önce sezonun sen programın başında söylediğin gibi Fenerbahçe Beko taraftarına hayal kurdurtuyor.
Bu hayal karşımızdaki rakipler kim olursa olsun, Olympiakos'u, Panathinaikos'u, işte Monaco'su, Barcelona'sı kim varsa olursa olsun. Şu an her, acaba herhangi bir Fenerbahçe Beko taraftar ya biz de bunu yenemeyiz diye düşündüğü herhangi bir takım var mı? Ya bizim buna gücümüz yetmez diyeceğimiz herhangi bir takım var mı? Şimdi bu noktaya biz nasıl geldik? Bu e, nereden geldik? Ne kadar eleştirilerle geldik? Bir kez daha altını çizmek istiyorum bunun. Koçun, e, koçun ekibinin, yardımcı antrenörlerin ve oyuncu kadrosunun e, ne kadar büyüdüğünü bir kez daha görelim ve ben bir şöyle bir iddiada daha bulunacağım. Ben çok nadir iddiada bulunurum. Ama bazen de bu, bu iddiaların da arkasında dururum. Mesela işte Tarık'la ilgili öyle bir iddiam vardı. Koç Şaras geçen sene geldiğinde oğlum bana dedi ki baba ne yapar bu sene takım dedi. Final Four yaparız oğlum dedim. Hiç kimse inanmazken o biliyorsun Itoudis'in gittiği ve Şaras'ın geldiği dönemde ben Final Four yapacağımıza inanıyordum.
Hı hı.
Şu an biraz daha makro bir hayal kuruyorum ve şunu söylüyorum. Şaras bu takımdan inşallah gitmez. Ben biliyorsun özel bir e, sevgim ve bağım da var kendisine.
Hı hı.
Ama Şaras bu takımdan ayrılacağı gün bıraktığı iz bugüne kadarki bütün koçlardan, bunu Obradoviç dahi, çok daha fazla olacak. Yani bize öyle bir miras bırakacak. İnşallah gitmez. Dediğim gibi biz onunla çok uzun süre çalışırız. Ama gittiği gün insanların aklındaki e, fikir bugüne kadarki fikirle bundan sonraki fikir çok değişmiş olacak. O yüzden ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Böyle bir takıma sahip olduğumuz için. Ben dün çok gururlandım mesela maçı izlerken. Gurur duyuyorum takımımla dedim. Maçın başından sonuna kadar. Sırf Beşiktaş maçında da değil. Galatasaray maçında da öyleydi. Bahçeşehir maçında da öyleydi. Ve şu an bir an önce bir sonraki maç gelsin diye sabırsızlıkla Fenerbahçe Beko'yu izlemeyi bekliyorum.
Okan ağzına sağlık. Sevgili basketbol severler, iki hatırlatmam var. Birincisi, Okan Baytın'ın anlattıkları ışığında karşılaşmayı izlerseniz ve bunları takip ederseniz oradaki gelişimi daha rahat izleyebilirsiniz, daha rahat görebilirsiniz ve basketboldan daha fazla keyif alırsınız. İkincisi olarak da, ikinci olarak da e, dijital mecralarda YouTube'da bunu izleyen, bu programı izleyen e, basketbol severler için e, yapmak istiyorum. E, oraya yorum bırakırsanız soru sorabilirsiniz, katkı yapabilirsiniz. Bu programda gündeme getirmek istediğiniz bir konu vardır veyahut da e, Okan Baytın'a ekleyeceğiniz yorumlar vardır. E, onları oraya yazarsanız biz mutlaka bu programda e, ekrana getireceğiz, üzerine konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.